Nereden geliyorsun falan böyle. Ben askerim.
Ya bakın beni taklit etmeyin beyefendi.
Düne kadar biliyorsun. Düne kadar komiserler dair askerlik yapıyordum.
Geç.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi beyefendi ben askerlik yaptım.
Bak hala dayalı görüyor musun?
Ne ya?
Hala dayalı görüyor musun?
Neye dayalıyorum?
Tamam. Böyle, böyle yapma. İndir ellerini. Ben yarbayım. Git. Ne git gitmiyorum. Babanın malı mı? Gitmiş. Bir kere bu üslubu yanlış senin.
Tamam.
Neyimi kontrol ediyorsun sen benim? Efelenmeye gelmişsin buraya. Niye, niye, kime, neyi ne yapıyorsun sen? Şurada yaptın ne ya?
Mehmet Bey tamam. Tamam.
Bak amirim bey diyor, nereden geliyorsun falan. Bırak ya, ne yapacak, dövecek mi? Ne yapacak?
Tamam ya.
Ne yapacaksın ya?
Bey, yetmez mi? Yetmez mi?
Sen bak ben amirim.
Yetmez mi? Bakın tamam ben de amirim.
Benim bir astım bak.
Bakın ben de amirim.
Madem amirsin, benim olduğum yerde astım binbaşı dahil böyle konuşamaz.
Tamam. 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 Evet.
Burada sana saygısızlık yapıyor, bana değil.
Tamam siz niye o zaman muhatap ol- Ben sizinle muhatap olurken siz niye bo boşu boşuna şey yapıyorsunuz?
Tamam ama orada bunu susturmuyorsun ama.
Tamam.
Benim olduğum yerde ben yarbay olarak konuşuyorsam kışkırtma, konuşamaz.
Ama siz de kışkırtıyorsunuz. Benim personelimi kışkırtıyorsunuz.
Personelin konuşamaz.
Anlatabiliyor muyum?
Bu askerlikte böyledir.
Öyle, burası asker değil.
Personel komutanın varsa amir olarak sahip çıkacaksın.
Ya bak oğlum oğlum muhabbetine girme.
Senin gibi zaten senin gibi karşıma geldiği zaman böyle zaten.
Oğlum oğlum.